MersinSeçerBüyükşehirÇözer. Kazanlı rahat nefes alacak. Kazanlı'da iki bin yedi yüz metrelik sahil yolunda gerçekleştirdiğimiz yol yapım, bakım ve onarım çalışması sayesinde hem çiftçilere hem bölgede yaşayan vatandaşlara rahat bir nefes aldıracağız.
Tozdan geçilmiyordu. İşte gördüğünüz gibi. Vahap Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz yaptığı hizmetlerden dolayı.
MESKİ Gözne'de çalışmalara son sürat devam ediyor. MESKİ yaz nüfusu artan yaylalardan biri olan Gözne'de birinci etap kanalizasyon hattı yapımına son sürat devam ediyor. Çalışmalar tamamlanınca burada ikamet eden vatandaşlarımız daha temiz ve kokusuz günler geçirecek. Engelsiz Yaşam Parkı'nda bayram heyecanı. Engelsiz Yaşam Parkı'mızda Kurban Bayramı'na özel Nesiller Paylaştıkça Bayram Olur etkinliği düzenledik. Özel bireyler ve yaş almış vatandaşlarımızın bir araya geldiği etkinliğimizde kuşaklar arası paylaşımın mutluluğunu hep birlikte yaşadık. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.